Yeah, yeah. Bir dönmedi şansın bir elini versen Ne kadar uzaksın bir o kadar elzem Bir gün unutacaksın dediler bilenler Yüzüne gülenler dişini bilerler Bırak aya taksın peşine gidersen Bir gün yorulacaksın cesaret edersen Unutulamazsın gününü beklersen Sen de kazanırsın eğer kadere gülersen Sınırları açtım huzurum hiç yok Neden bütün yolu yalnız yürüdüm 20 sene mahallede çürüdüm Birkaç kişi arasında bölündüm Dedim ayaklarım salamasın yere Şimdi ise uçuyorum adamı Tek sorunun paranoya sanırım ya. Bu soruna bulamadım çözümü e. Sanki bana dönük bütün namlular Gücüm yerinde, yüzüm gülecek Günün birinde, anne yok demiş şüphen Ya, anne yok demiş şüphen ya. Mutlu yarına, bu sefer önümde Çıkışım ya. müziğim, olamaz önüme Biri engel, ya Biri engel, Aa. her yanım kanlar kesikler Evlerim kalmaz yerinden yazan fikirler Paranoya tek düşmanım ah paranoya artık sağ Paranoya dört bir yanım ah paranoya ah paranoya Her yanım kanla kesikler ellerim kalkmaz yerinden Gittikçe daha sert gelirler beynimi sarsan fikirler Paranoya tek düşmanım ah paranoya vaktim daha değil Yaşadığım hayat değil Her gün hasıl Çek bir patlayayım Sen kolpasın Ben her şekil haklıyım Mesela görünen köyün ardıyım Meselem yapayım ama saklayayım Eko fresh kurşun gibi patlayayım Ama şu an Azer baba gibi zordayım Güçleniyorum Çekemiyorlar Üzerine gidiyorum Geriye takıyorlar Yüzlerini seçemedim de beni tanıyorlar Bizimkiler yaşamıyor Nefes alıyorlar Beni biçim eder Olamam daha rahat annemi güldürmeden Bir kışı da geçirelim üşümeden Bir saat yaşayalım ölümü düşünmeden Bir o kadar gazlar bir o kadar mer Bir kilo da olsa bir günde biter Yeni nesil eskilerin zoruna gider Günden güne karışıyor kanımıza der Beyaz yaka değil paraları ver İşime karışma hallederim ben Çocukluğumdan biri paranoya dert Ama kariyerim için hiç çok bir şükür Her yanım kanlar kesikler Ellerim kalkmaz yerinden Gittikçe daha sert gelirler Beynimi sarsan fikirler düşmanı Ah paranoya ya, artık sağ ya, Paranoya ya, dört bir yanım ya, Ah paranoya ya, ah paranoya ya.